Buluşması Yapı Fuarı Turkey Build bugün kapılarını açtı. Detayları Rıdvan Elitez aktaracak. Rıdvan.
Evet Gülden Kalecik, fuarda gezmeye devam ediyoruz. Türkiye'nin ve bölgenin en büyük yapı fuarındayız. Gezmeye devam ettikçe de farklı farklı teknolojilerle, yapı inşaata dair farklı ürünlerle karşılaşmaya da devam ediyoruz. Şu anda dış cephe kaplama, çatı teknolojilerinin sunulduğu bölümdeyiz ve yanımızda da Hekim Yapı'nın Dış Ticaret Müdürü Özge Kılıçoğlu var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle fuarı bir genel değerlendirelim. Şöyle sizinle gerçekten çok çeşitli, belki binlerce çeşit ürünün ve çözümün sunulduğu bir fuar olmuş. Nasıl, hoşnut musunuz? Nasıl başladı fuar?
Fuarın ilk günü 10'da başladı. Çok yoğunuz. Yani 10'dan bu saate kadar söyleyebilirim ki en az 30 ülkeden bayi ve müşterilerim geldi. Yukarıda 7-8 masamız var. Aynı anda 4-5 müşteri ve bayimle beraber ürünlerimiz hakkında konuştuk. Fuar Türkiye'nin ve çevre ülkelerin bence en prestijli ve en büyük yapı fuarı. Biz yaklaşık 7-8 senedir katılıyoruz ve gayet güzel geri dönüşler alıyoruz.
Peki biraz da sunulan çözümlere odaklanmak istiyorum. Çünkü gezip baktığımızda katlı otopark sistemlerini de görebiliyoruz. Bir banyo çeşitlerini, mutfak çeşitlerini de görebiliyoruz. Sizin de burada sunmuş olduğunuz sanırım dış cephe kaplama, yalıtım malzemeleri ve farklı teknolojiler var yine buraya gelen ziyaretçilere ulaştırabileceğiniz nelerdir, onları biraz öğrenelim.
Evet, biz Hekim Yapı Anonim Şirketi öncelikli bir Hekim Holding şirketidir. Bizim ana ürün gamımız içerisinde fiber cement levhalar vardır. Hekim Board, Türk Siding, Fiber Cement Lam markalarımızdır. Fiber cement dünya literatüründe genel adıdır levhaların. Çimento esaslı dış ve iç cephe kaplama malzemeleridir. İçeride, dışarıda, zeminde, tavanda, çatı altında, bahçe duvarlarında, pencere kapı söveleri, aklınıza gelebilecek binanın her yerinde kullanılabilen bir malzemedir.
Son 5 seneye baktığımızda hem dış cephe kaplaması olarak bir şey oldu, bir trend başladı galiba. Son 5-10 sene arası belki de benim takip edebildiğim, tabii siz sektörün içinde bir profesyonel bir isim olarak bir şey var, bir yönelim var sanırım buraya doğru. Hem kaplama hem yalıtıma, ısı yalıtımı.
Kesinlikle var. Kesinlikle var. Yalıtım da neden önemli? Artık biliyorsunuz çevreye duyarlı olmak, çevreye duyarlı yapılar yapmak hem bugünün hem de geleceğin amacı, hedefi. Biz de buna katkıda bulunmak amacıyla hem ısı yalıtımı sağlayan hem ses yalıtımı sağlayan, enerjiyi tasarruf eden binalar planlıyoruz. Bizim cephe kaplama malzemelerimiz de buna katkıda bulunuyorlar. Evet, çok haklısınız. Son 5 senedir, belki çok daha öncesinden biz çünkü 2004'ten itibaren malzememizi piyasaya sunuyoruz. Ve o zamanlar plastik sidingler vardı cephe kaplama malzemesi olarak. Yurt dışından getirtiliyordu bu tarz malzemeler. Biz holding olarak ana faaliyet alanımız hafif çelik konstrüksiyonları olduğu için zaten hep cephe kaplama malzemeleri kullanıyorduk. Genelde işte yurt dışından getiriyorduk malzemeleri ve büyük bir açlık vardı piyasada ve bu neticede kendimiz üretmeye karar verdik. Ve şu an geldiğimiz noktada 4 senede bir yeni bir hat devreye sokarak kapasitemizi arttırdık ve bu senenin sonu itibariyle 3. üretim hattımızı devreye sokarak kapasitemizi yine bir %30 daha arttırarak piyasa ve dış piyasanın artan talebine karşılık vermeye çalışacağız.
Peki bu kaplamalar ve yalıtımlar bina yapılırken direkt uygulanabiliyor mu veya yapıldıktan sonra mı uygulanıyor? O tarz bir şey de duyduk burada ama.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Öncelikle bir mevcut bina vardır. Mesela kentsel dönüşüm ele alalım. Güncel bir konudur. Mevcut bir bina var. Betonarme bina var. Bu binaların tamamı yıkılmıyor. Bunların renovasyonu yapılabiliyor. O aşamada biz mevcut betonarme binaların üzerine kendi malzememizi giydirerek binaları hem sağlamlaştırıyoruz hem güzelleştiriyoruz. Bunun dışında mesela yüksek binalarda yeni yapılan inşaatlarda kutu profiller kullanılarak duvarları yok. Kutu profiller üzerine bizim malzemeler monte edilerek yine duvar sistemi oluşturuluyor. Veya hafif çelik veya ağır çelik yapılarda yine bizim malzeme duvar ve duvarın üzerine, yani ana sistem malzemesi olarak ve o ana sistemin üzerine kaplama malzemesi olarak kullanılıyor.
Ciddi bir de ekonomi sağlıyor tabii ki bunlar. Hem enerjiden hem ısıdan tasarruf.
Kesinlikle. Aynen öyle. Aynı zamanda hızlı yapılabilen malzemeler ve ağır değil. Betona göre, mermere göre, granite göre çok daha hafif malzemeler. Tabii uygulaması da buna göre daha rahat oluyor ve kısa zamanda bitiyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için diyelim. Evet, Gülden Kalecik, Hekim Yapı Dış Ticaret Müdürü ile birlikteydik, Özge Kılıçoğlu ile birlikteydik. Isı yalıtımı ile ilgili ve sundukları teknolojilerle ilgili yapı fuarından onlar da anlatmış bulundular bu teknolojileri bizlere ve bunun tabii ki yapı fuarının 28 Nisan tarihine kadar da devam edeceğini de söyleyelim. O tarihe kadar yapı fuarını ziyaret edenler de buradaki teknolojileri görme imkanına sahip olacaklar. Diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Peki, Rıdvan Elitez'e teşekkür ediyoruz. Bu bağlantımızla